Azra ailesinin 19. yüzyılın sonlarında Kafkasya'dan Anadolu'ya göç etmek zorunda bırakıldığını söylemiştir. Bu durumun yaşanmasında öncelikle Osmanlı Devleti'nin 1 Rusya, 2 İngiltere, 3 Fransa devletlerinden hangilerine karşı gerçekleştirdiği askeri mücadeleyi kaybetmesinin rolü olduğu söylenebilir. Evet, 19. yüzyılın sonlarında Osmanlı Devleti'nin Rusya ile yaptığı 93 Harbi vardır. Ve bu 93 Harbi'nde Rusların işgal ettiği Kafkasya bölgesindeki halkın Anadolu'ya göç ettiğini biz biliyoruz. Ve 93 Harbi'nden bahsediliyor burada ve buna da sebep olan doğrudan Rusya'dır. Yalnız bir A seçeneği cevap diyoruz. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde demografik yapının değişmesinde 1 göç, 2 savaş, 3 mübadele gelişmelerden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Evet, Osmanlı Devleti'nin demografik yapısının gelişmesinde doğrudan etkili olan unsur göçler ve savaşlardır. Yani cevap seçeneği C'dir. Mübadele Osmanlı döneminde değil, Cumhuriyet döneminde Anadolu'daki Rumlarla Batı Trakya'daki Türklerin karşılıklı olarak yer değiştirilmesi diyoruz. Yani bunun yani Osmanlı alakası yok. Cumhuriyet döneminde alakası vardır ama göçler ve savaşlar Osmanlı Devleti ile alakası vardır. Cevap seçeneği C, 1 ve 2 diyoruz. 1. Kafkaslar'da Rus yayılması. 2. Balkanlar'da milliyetçilik akımının yayılması. 3. Arabistan'da ümmetçilik akımının yayılması. Yukarıdakilerden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin nüfus yapısının değişmesinde etkili olduğu söylenebilir? Evet, Kafkaslar'da Rusların yayılmasıyla Kafkas bölgesinde yaşayan Müslümanların önemli bir kısmı özellikle 93 Harbi'nden sonra Anadolu'ya göçmüşlerdir. Balkanlarda milliyetçilik akımının yayılması özellikle Sırp, Bulgar ve Karadağlıların oradaki Müslümanlara karşı katliamlara başlaması, milliyetçiliğin orada zirve yapması oradaki Müslümanların Anadolu'ya göç etmesine neden olmuştur. Ama 3. öncülde Arabistan ümmetçilik akımının yayılması diye bir şey yok. Ümmetçilikten dolayı Anadolu'da nüfus artmamıştır. Onu da söylemiş olalım ve cevap seçeneği 1 ve 2 C seçeneği diyoruz. Yukarıdakilerden hangilerinin Osmanlı Devleti'ndeki toplumsal yaşantının değişimi üzerinde etkili olduğu söylenebilir? 1 otomobil, 2 demiryolu, 3 telefon. Evet, Osmanlı Devleti'nde özellikle demiryolu toplumsal iletişimi artmasına etkili olmuştur. Aynı zamanda Osmanlı son dönemlerinde otomobiller de gelmiştir ve iletişim de telefonla kolay bir şekilde sağlanınca toplumsal yaşantıda önemli bir değişim ortaya çıkmıştır diyoruz ve bundan dolayı da cevap seçeneğimiz E, 1, 2 ve 3 diyoruz.
1 Galatasaray, 2 Fenerbahçe, 3 Beşiktaş. Yukarıda verilen spor kulüplerinden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde kurularak faaliyet gösterdiği söylenebilir? Evet, bu her üç kulübümüz de Osmanlı'nın son döneminde spor faaliyetlerine başlamıştır. Ve Osmanlı döneminde bunlar belli aralıklarla da aralarında mücadele etmişlerdir diyoruz. Cevap seçeneği E, 1, 2 ve 3'tür diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı toplumunun gündelik yaşamında Batı kültürünün etkili olmaya başladığını kanıtlamaz? Evet, C seçeneğindeki şehirlere hamamların yapılması. Osmanlı Devleti kuruluşundan itibaren bütün büyük şehirlerine büyük büyük hamamlar yapmıştır. Bunun Batı kültürüyle alakası yoktur. Hatta bu hamam kültürüyle biz Batı'yı etkilemişiz. Batı bizi değil ve bundan dolayı da cevap seçeneği C diyoruz. Haritada gösterilen yerlerden hangisinde 1912-1913 yılları arasında Osmanlı Devleti'nin Anadolu topraklarına yönelik 11 göç hareketi yaşandığı söylenebilir? Evet. Burada iki daha önceki 1768-1774 savaşlarında Kırım'dan Anadolu tarafına Balkanlara göç olmuştur. Onu söyleyelim ama bir de yani birinci işaretli olan bölge Balkanlar bölgesidir. Ve orada da 1912-13 yıllarında yapılan savaşlar kaybedilince oradaki Müslüman halk Anadolu'ya göç etmiştir diyoruz. Cevap seçeneği A1 diyoruz. Aşağıdaki gazetelerden hangisinin 19. yüzyılda Osmanlı toplumunun gündelik yaşantısı içerisinde yer aldığı savunulamaz? Evet, Hakimiye Milliye gazetesi milli mücadele döneminde Mustafa Kemal Paşa'nın girişimleriyle çıkarılan bir gazetedir. Yani 19. yüzyılla alakası olmayan ve milli mücadele haklarını savunan bir gazetedir. Cevap seçeneği B, Hakimiye Milliye diyoruz. Yukarıdaki dergilerden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde gündelik yaşam üzerinde etkili olduğu savunulabilir? Evet, Mecmua-i Fünun 1, 2 Diyojen, 3 Vakayı Tıbbiye. Evet, bu 3 dergide Osmanlı toplumun çeşitli kesimlerinde etkili olduğu söylenebilir. Ve ondan dolayı da cevap seçeneğimiz E, 1, 2 ve 3 diyoruz. Yalnızca 1844 yılına ait yukarıdaki verilere bakılarak o dönemde Osmanlı toplum yapısı hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Evet. Yani A, Müslüman nüfusun en kalabalık olduğu bölüm Anadolu'dur. Yani burada Anadolu ile ilgili bir şey yok. B, Katolik Hristiyanların sayısı Musevilerin sayısının 2 katıdır.
Hayır, ne iki katı? 4,5-5 katı neredeyse. C. Anadolu'daki Müslüman nüfusun artışında savaş sonrası kaybedilen topraklardan göçler önemli yere sahiptir. Yani paragraftan biz böyle bir yargıya varamayız. Çünkü herhangi bir savaştan falan bahsetmiyor. D. Yönetimde yalnızca Müslümanlar etkilidir. Hayır, böyle bir açıklamada tabloda yok. Ama E seçeneğindeki din ve mezhep birliği yoktur. Evet, Müslüman, mesela Müslümanlar var. Hristiyanlar var ve Hristiyanların içerisinde de Ortodokslar ve Katolikler diye bölünmüş bir de Museviler var. Bir de bunların dışında farklı dinlere inananlar var. Yani din ve mezhep birliği yoktur. Bu tablodan bunu çıkarabiliriz kolayca ve cevap seçeneği E seçeneği diyoruz. Osmanlı Devleti Berlin Antlaşması ile Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın bağımsızlığını kabul etmiştir. Bu durumun aşağıdakilerden hangisinin ortam hazırladığı söylenemez. D. Tanzimat ve Islahat Fermanlarının yayınlanmasını. Tanzimat Fermanı 1839'da, Islahat Fermanı ise 1856'da. Ama Sırbistan, Karadağ ve Romanya ise bağımsızlıklarını 1878'deki Berlin Antlaşması'nda ilan etmişlerdir. Yani cevap seçeneği D diyoruz. 1. Hukuk, 2. Eğitim, 3. Rejim. Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda yukarıdaki alanların hangilerinde Avrupa'dan etkilendiği söylenebilir? Evet, hukukta etkilenmiştir. Özellikle Tanzimat Fermanı'nda. Daha sonra açılan mahkemelerde. Eğitimde etkilenmiştir. Özellikle 2. Mahmut'la beraber başlayıp 2. Abdülhamit'te zirve yapan Batı tarzı okulların hem sivil okulların hem askeri okulların hem sanayi okullarının açılması zirve yapmıştır. Bunda da Avrupa'dan etkilenmiştir. Evet, rejim değişikliğinde de meşrutiyetlerden bahsedeceğiz. Her iki meşrutiyette de Avrupa'dan etkilenilmiştir diyoruz ve bundan dolayı da cevap seçeneğimiz E, 1, 2 ve 3 diyoruz. Osmanlı Devleti'nde Türkler tarafından ilk özel gazete aşağıdaki yüzyıllardan hangisinde yayımlanmıştır? Evet, bu ilk özel gazete 1830'lu yıllarda yayınlanmaya başlamış. Daha sonra bunların devamı gelmiştir ve bu 1830'lu yıllarda 19. yüzyıla tekabül ettiği için cevap seçeneği D diyoruz. 1864'te İstanbul'da doğdum. İlk romanım 1892'de Muhaderat adıyla yayınlandı. Farklı alanlarda yazılar ve eserler yazarak başladığım yazı hayatım 2. Meşrutiyet ve Mütareke yıllarında da devam etti. Kadınlara mahsus gazetede kadın sorunlarına ilişkin makaleler yazarak kadın haklarını savundum. 1892'de yayınlanan Nisvanı İslam adlı kitabımda Avrupalı kadınlara İslam'da kadının durumunu anlattım. İlk Türk kadın yazar olarak tanındım. Yukarıda kısa bir biyografisine yer verilen kişi aşağıdakilerden hangisi? Evet.
Bu yukarıda bahsedilen kadın yazarımız Fatma Aliye Hanım'dır. Cumhuriyet döneminde de yaşamış büyük bir münevverdir. Cevap seçeneği B diyoruz.